Altcoin evreninden hepinize merhabalar dostlar. Ben Batuhan. Bilmiş olduğunuz gibi az önce Pepe ve Floki listelenme haberi geldi. Ancak bunu Binance Twitter hesabında iki buçukta açıklarken ben iki yirmi geçe söyledim. Ve bu on dakikalık süreçte neler mi oldu dostlar? Bu şekilde size daha önce News Trading haberi vermemle birlikte güzel yüzde dört yüz, yüzde beş yüz üzerinde kısa dönemde net bir kar elde ettirebildim dostlar. Değerlendiren herkese yeniden bol kazançlar ve ekstra olarak trade grubunda neler yaptık? Bu süreçte bu arada günlük Bitcoin analizim bu iki dakikalık bir video. Twitter üzerinden izleyebilirsiniz. Bunun için ekstra bir video ç-, e, çekme gereği duymadım. Önemli bir video ama tekrar altını çiziyorum. Açıklama kısmında Twitter hesabımda bulabilirsiniz dostlar. Ondan önce biliyorsunuz ki son canlı yayında hep birlikte yine Bitcoin'den long işlem almıştık. Çok kısa şekilde izleyelim dostlar. Şöyle fırsat verirse buradan tekrar bir alternatif ufak long. Band nereye geliyor? iki, e, yirmi sekiz bin iki yüz seksen, yirmi sekiz bin yüz altmış bandı. Bu banttan da şu şekilde yukarı doğru gider. Ama şurası F E D bahanesiyle gitmesi lazım hocam. F E D günü yapmış olduğum canlı yayınla birlikte görmüş olduğunuz akabinde short almıştık tabii ki de. Öncesinde de Bitcoin'de vermiş olduğum canlı yayın işlemiyle birlikte görmüş olduğunuz gibi çok güzel karlar elde ettik. Yine Bitcoin'deki range'imiz neydi? O civarlarda bir flip ve akabinde görmüş olduğunuz gibi long pozumuz devam etmekte. Biz bu analizi ne zaman yapmıştık dostlar? F E D faiz günü ve gelen volatilite ile birlikte kırılım ve yükselişine devam ediyor. Güncel yüz x'te ortalama yüzde iki yüz yüzde iki yüz elli civarında kısa L T F scalp bir pozisyon almıştık ve bunu ücretsiz grupta ve canlı yayında aynı şekilde paylaştım dostlar ve Twitter tarafında da görebilirsiniz. Ve ekstra olarak Binance Futures'te bir saatte neler yapabiliriz dostlar? Görmüş olduğunuz gibi ekranda şu an birçok fotoğraf görüyorsunuz ve geri dönüşleriniz cidden muazzam derecede bana motivasyon veriyor. Ve bir önceki videoda da aynı şekilde gelen mesajlarınızı videoda yine paylaştım. Piyasada yaklaşık iki haftadır, son bir haftadır özellikle insanlar işlem almaya korkarken biz trade grubu ve ücretsiz grupta bu işlemleri alıyoruz ve çok güzel karlar elde ettik dostlar. Bunları hep birlikte beraber kazandık ve beraber kazanmaya da devam edeceğiz. Unutmadan hatırlatmak istiyorum. Trade grubuna katılmak istiyorsanız benim aldığım işlemleri detaylı olarak görüp artık girip girmemek tabii ki de size kalmış. Mesela burada yüzde on beş stop loss'a yüzde beş yüz kazanç elde ettiğimiz Ethereum Scalp Long. Bunu da yine canlı yayında almıştık ve beş dolar entry'miz vardı. Akabinde Bitcoin Scalp pozumuz. Bu işlemin öncesine bakalım. beş dolarlık bir entry dostlar ve olmak istediğimiz stop loss oranı yüz x'te yüzde on beş. Bakın yüz x'te yüzde on beş ve aldığımız kar yüzde beş yüze varmış durumda dostlar. Akabinde Algo T P bir gelmiş.
Ondan öncesinde Lina short, bu işlemi stop loss oldu. yüzde on altı civarında bir stop loss ki hiçbir şey. Magic yüzde yüzler, yüzde iki yüzler. Zaten az önce paylaştığım gibi ekranda da birçoğunu görmüşsünüzdür dostlar. People aynı şekilde. Yani Lina işlemi haricinde şu an stop olan herhangi bir işlemimiz yok. S T X, Ethereum longumuz aynı şekilde ve kar almaya devam ediyoruz dostlar. Unutmadan hatırlatmak istiyorum, bu gruba katılmak istiyorsanız da açıklama kısmındaki ücretsiz Telegram grubundan sabitlenenlerde trade grubu bilgi formu mevcut. Bilginiz olsun, gerekirse benimle de iletişime geçebilirsiniz dostlar. İçeride seksen yedi tane çok güzel insan var ve ekstra olarak soru sorabileceğiniz veya analiz isteyebileceğiniz bir harici grup da var. Burada da sizlerle tabii ki de birebir sohbet edebiliyoruz dostlar. Güncel olarak analiz vesaire yapabiliyoruz. Bilginiz olsun dostlar. Unutmadan şunu da hatırlatmak istiyorum. Trade eğitim videosu için herhangi bir Udemy paketi vesaire kullanmıyorum. Trade grubuna katılan herkese ücretsiz olarak ömür boyu kullanabileceği trade eğitim yayını serisi en güncel haliyle dün bu videoyu paylaştım. Yeniden bilginiz olsun. Sadece son yirmi dört saatte dünden bugüne Bitcoin'den long, long'undan akabinde short pozisyon aldık bu şekilde. yüzde yüzün üzerinde karlar elde ettik. Yayından kısa bir parça da görebilirsiniz ve ekstra olarak zaten short kısmında da bunu takip edebilirsiniz dostlar. Pepe, Floki en son haberi, hatta kısa bir şekilde hep birlikte izleyebiliriz dostlar bunda.
Binance, Pepe ve Floki'yi listeleyeceğini duyurdu. Ancak iki dakika önce. Biz zaten bunu yaklaşık on dakika öncesinde Telegram grubunda paylaşmıştık.
Ve bu haber trade etme yöntemini sizlere daha önce yaklaşık beş ay önce sizlere detaylı olarak anlatmıştım. Buradaki olay clickbait vesaire değil. Günlük yüzde yüz para kazanma kaldıraçlı işlem stratejisi adı altında paylaşmış olduğum bir video ve sadece Pepe Floki değil, daha öncekinde Doge olsun, Elon haberleri olsun vesaire olsun birçok haber trade'inde veya delist haberlerinde de önemli etken ve rol oynamakta. Biliyorsunuz ki haber trade'inde saniyelerin önemi var dostlar. Örnek vermek gerekirse burada paylaştıktan sonra güncel ne kadar olmuş? yüzde elli sekiz dostlar. Saat olarak da tekrar ufaltayım, bakabiliriz dostlar. on dördü yirmi geçe ben bu işlemi paylaşıyorum şu geçişte ve tam yirmisinde, hatta şöyle göstereyim. on dört yirmi birde bu hareket gelmeye başlıyor dostlar. on dört on dokuz, on dört yirmi bu bantta ben haber trade'i paylaştıktan sonra hadi bu mumu bile saymayalım. Bu mumdan sonra geç gördüğünüz farz ediyorum. Yine de güncel spot olarak bile yüzde otuz altı, yüz x'lik bir kaldıraçla yüzde üç yüz elli civarında, yüzde dört yüz civarında net bir karınız var. Haber trade'i bu şekilde elde edebileceğiniz güzel karlar sunmakta. Tekrar hatırlatıyorum, izlemeyen varsa o videoyu kesinlikle izlemeli. Çok fazla artısını göreceğinize inanıyorum ki son bir haftada elde ettiğimiz karlar bir kenara, News Trading'den elde edilen kar bir kenara oldu neredeyse. Yaklaşık yüzde iki binin üzerinde çok güzel bir kar elde ettik dostlar. Siz de açıklama kısmındaki Telegram grubuna katılarak bu şekilde paylaşmış olduğum ücretsiz veya aynı şekilde paid grubundaki işlemleri değerlendirebilirsiniz. Katılıp katılmamak tamamen size kalmış dostlar. Ancak kaldıraçlı işlemlerden işte kumardır veya çizgi çizerek para mı kazanılır diyen tayfadansanız Zaten videoyu buraya kadar izlemediğinizi umut ediyorum ki çizgi çizerek para mı kazanılır? Evet, kazanılır dostlar ve geçtiğimiz hafta değil, sadece son altı yedi ayda bunları sizlere ciddi oranda kazandığımız karlarla birlikte kanıtladığımı düşünüyorum dostlar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmazsanız çok ama çok mutlu olurum. Bu yöntemlerle sizin girdiğiniz on dolarlık, yirmi dolarlık, elli dolarlık bakiyeler bile News Trading sayesinde veya aynı şekilde benim paylaşmış olduğum aldığım işlemler veya ücretsiz grupta yaptığım analizlerle takip etmek istediğiniz işlem tarzlarında en azından kendi tecrübeme dayanarak bir nebze olsun stop loss oranınızı, kar alma bölgelerinizi etkileyebileceğini düşünüyorum dostlar. Yine karar size kalmış, tabii ki de bir şey diyemem. Ben aldığım işlemleri bu şekilde sizlere paylaşmaktayım. Tekrar hatırlatayım dostlar, açıklama kısmında Telegram grubunu bulabilirsiniz. Burada normal haber trade'lerini de paylaşmaktayım. Sabitlenenlerde trade grubu bilgi formu mevcut. Öyle üstünüzden borsa şartı vesaire kullanarak da hacim yaptırarak gelir elde edecek de bir değilim. Beni yeni tanıyan arkadaşlar için bunun altını çiziyorum ki zamanla fark edeceksiniz. Eski arkadaşlar zaten biliyor burada kaç aydır nasıl para kazandığımızı ve nasıl işlemler aldığımızı, risk getiri analizi olarak da piyasada alınan işleme oranla bizim yirmi işleme karşılığını olduğunu, bundaki stop loss oranından baz alıyorum. Biz yüzde on, yüzde on beş stop loss kullanıyoruz. Normal bir işlemde yüzde seksen, yüzde yüz işlem stop loss'udur normalde. Piyasadaki bir işlem öyle price action modelidir, içerik üreticisidir vesairedir. Bizim on işlemimize bedel stop loss oranı, ancak kar noktaları aynı oluyor. Bu da bizim nokta girişlerimiz. En basitinden Ethereum işlemini az önce paylaştım. Yaklaşık beş altı dolarlık bir entry'miz vardı dostlar. Görmüş olduğunuz gibi bin sekiz yüz yirmi dört, bin sekiz yüz on dokuz ve stop loss bin sekiz yüz on sekiz, bin sekiz yüz on dokuzun hemen altı dostlar. Ve alınan karda görmüş olduğunuz gibi kademeli olarak yüzde iki yüzün üzerinde. Yani buradan almış olduğumuz yüzde beş yüz karı biz geri vermek istersek bu işlemde tekrar arka arkaya otuz beş defa stop loss olmamız lazım ki aldığımız karı geri verelim. Bu da bire otuz beş oranında bir risk getiri analizi demek dostlar. Genel anlamda aldığım işlemleri zaten short kısmında da görebilirsiniz. Bu videoluk bu kadar diyelim. Umarım video yararlı ve faydalı olmuştur. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Birçok eğitim içeriğimi de yine YouTube kanalında bulabilirsiniz dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.